Merhaba arkadaşlar. Ya kusura bakmayın, her olaya bu kadar takılmıyorum ama bu Nezaket Uyur'un olayında o kadar takıldım ki oraya. Yani her bölümü seyrederken böyle tırnaklarımı yiyerek seyrediyorum. Ya bu aile var ya, tam olarak eril şiddetin hani böyle anlatsan anlatamazsın, kelimelere dökemezsin ya da bunu saatlerce anlatman lazım. Ama bu adamları bir 5 dakika izlet, eril şiddet ne? İşte tam olarak bu. Yani o kadar sinirleniyorum ki gerçekten şiddete karşı olmama rağmen karşımda olsalar tutup bir terlik fırlatacağım. O kadar öfkeleniyorum. Şimdi bu hayvanlar bir defa bir kadının karşılarında konuşmasını asla tolere edemiyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir kadın karşılarında konuşurken benim susmamı bekleyeceksin. Ben konuşacağım, sen sus. Bu ne ya? Sen kim köpeksin? Sen kimsin ya? Hani anlayışa bakar mısınız? Bir kadının konuşmasına asla tahammülleri yok. Orada konuşanlardan birisi o adamın oğlu Nedim olsaydı inanın ki bu tepkiyi veremezlerdi. Tamamen eril zihniyetin kadınlar üzerinde kurmak istediği o baskının bir örneği ya. O kadar sinirlerim bozuluyor ki. Yani kızlar ya, o baba zaten hiç sormadı. Hani o istismarları falan geçiyorum. Onları hiç sormadı ve adam parantez içi ünlem parantezi kapat, yani nasıl adamsa bunlar. İşte malum memleketlerden de çok adam çıktığını görmedik. Asla kadına tahammülü yok. Asla bir kadının zaten yaşam hakkına, kendi hayatını tayin hakkına asla tahammülü yok. Kız evlenmemiş, işte evden kaçmış. Sen o nokta noktasın, sen şusun, sen busun. Ya tüm kızlarını o nokta noktalıkla suçlayan bir tane P nokta nokta o zaman yani. Hani bu kadar olabilir mi ya? O kadar sinirlerim bozuluyor ki böyle bu videoyu çekmek için böyle bir 15 dakika falan programın bitmesini bekledim. Kadını öldürmüşler. O kadar net ki. O kadar net ki. Ve yine bana diyecekler yine devlet her kadının peşine mi düşsün? Devlet her kadının peşine düşsün efendim. Devlet her kadının peşine düşsün. Kimse umursamamış ya kadını. Ne ailesi umursamış ne devlet umursamış. Adam da keyfine 18 yaşındaki kızı almış. 4 çocuk babası adam bilmem kaç yaşında, şeyindeki kıllar ağarmış. Ama tutmuş 18 yaşındaki kızı kendisine karı etmiş.
Hayatı güllük gülistanlık yaşamaya devam ediyor. Diğeri de çektiği bin bir türlü çile. Zaten kocasının istismarına uğramış. Kocasının tecavüzüne de uğramıştır o. Yani cinsel, fiziksel her türlü şiddetine uğramıştır. O adam ortada ya. Adam yine ünlem. Yani kayınbiraderlerin, ya o kadın tüm kayınbiraderleri tarafından, yani ismini verdikleri en azından cinsel, yani bu tacizde de kalmış olabilir ama büyük ihtimalle tecavüzlerine de maruz kalmıştır. Yani bu kadar arsızlık artık göğe çıkmış. Adam hala kardeşim kardeşim bilmem ne bilmem ne. Elim ayağım titriyor ya sinirden. Bunlara maruz kalıyor ve sonunda o P nokta nokta gidiyor 18 yaşında bir kız buldu diye kadını da bin bir türlü işkenceye maruz bırakıyor. Bıktırıyor. Sonra evine gönderiyor. Sonra bu sefer kayınbiraderleri rahat bırakmıyor. Kadın ortadan kaldırılıyor. Bunu beraber yaptılar ya. O kadar yazık ki. Yani sonra ben devlete kızınca beni devlet düşmanı bilmem ne bilmem ne ilan ediyorsunuz da Allah öyle devleti de bildiği gibi etsin. Ya ben 6 ayda 69.344 lira vergi vermişim. Başıma bir iş gelse bu devletin polisin bir şey yapacağı yok. Zaten söyledim ya, yani bir kapım zorlandı. Adamlar 1 saat 40 dakikada gelemedi polis ya. Karakolda bana buraya otobüsle 10 dakika. Arabayla gitsen 3 dakika, 4 dakika. Yani kendinizi birilerine emanet edin ya. Vallahi yani ben şunu söyleyin çevrenizdekilere. Ben intihar etmeyi düşünmüyorum. Yarın öbür gün bir yerde ölüm bulunur, intihar der kapatırlar. Yazılı şey bırakın. Videolu görüntü bırakın. Yani adamların ölmeniz umurlarında değil. Bari umurlarında olmasa bile peşinize düşmelerini ve katilinizi, hani sizi zaten hayatta tutmazlar da bu umurlarında değil. Siz gittikten sonra bari katilinizi bulabilsinler, bulsunlar diye intihar etmediğinize dair notlar bırakın ya. Şu kadına yok gitti, yok şu oldu, yok bu oldu. Ay iğrençler ya. Ben bu kadar iğrenç ve fark ettiniz mi? Hepsi birbirinin aynısı. Hepsi o kızlara süs, şöyle yap, böyle yap. Hayvanca davranıyor. Hepsi aynı tornadan çıkmış. O yüzden kadınlar, hep söylüyorum işte, ailesine bakın. Muhtemelen babası da aynı halt. Şeyde ailesine bakın ya. Şu adamla kimsenin evlenmemesi lazım. Baktınız şöyle bir profil. Çok affedersiniz, bir şey nokta nokta edin. Yalnızlıktan ölün. Bunlarla beraber olmayın.
Sonra peşinizden biz yanıyoruz. Ay Allah'ım. Nasıl vahşiler, nasıl saldırganlar ya. Kızlara sus. Ya kaç yaşındaki anneanne geldi, anneanneye aynı şey. Konuşma, ben konuşuyorum. Benim sözümün bitmesini bekle. Sen kim köpeksin? Ben niye senin sözünün bitmesini bekliyorum? O zaman sen benimkini bekle. Ay böyle bir şey olamaz ya. İşte o kadar sinirlendim ki Allah belasını versin böyle adamların, böyle adamı yetiştirenlerin de. Kadınlar lütfen bunları seçmiyoruz. Bırakın bunlar damız yani kurusunlar, nesilleri kurusun ya. Bu salakların soyu yürüsene yürümesene. Üf, seçtiğimiz adamlara dikkat edelim. Şöyle mallar üremesin artık. Onların da soyu bir yerde kesilsin. Dünya daha iyi bir hale gelsin ya. Yani yoksa kadınlar olarak bizi bu dünyada var etmeyecekler. Gerçekten cins kırımı var bu ülkede ya. Bu adamlar, işte bu adamlar bunların mensubu yani bu kırımı yapanların. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.